Azot iyonizasyon, radyasyondan enerji işlevsel kendan iç çekirdeği havayı filtrelemek için ve pozitif hidrojen iyonlarını ayrıştırır ve negatif oksijen iyonları sonra kim yakaladı ve alerjen parçacıklarını parçalar bakteri ve mantarlar, yani özgürleştirici havadaki nitrojen elementleri. Kullanım örneği bitkilere uygulanabilir etrafımızda, öyle ki büyümesini desteklemek niyet edin, enerji akışını hissedin ve özellikleri ağacın etrafını hedef al. Plazma topu gibi hedefi tamamen kapla kökün ucuna kadar. Plazma kümesinin sınırları aralıklı olmalıdır, yeterli alan sağlamak. Plazma sınırları arasında en uzak kenarda ağaç veya bitki. Azot iyonizasyon plazma topunu hedefleyin. Konu yeterince yer alıyor konunun ihtiyaçlarına göre. Nötralizasyon balonu fonksiyonlu balon. Yükün kodunu çözecek enerji kullanan. Hangisi vuruldu sonra enerjiyi kullan kendisi için. Mesaj kodu yükünün açıklaması üstte veya bağlantı noktasında. Analitik veri haline gelmek yapay zeka için enerjiyi nötrleştirme işlevi yüzleşirken olasılık, olasılık veya diğer varyasyonlar. Koruma kendinizi koruma işlevi astral saldırılardan. Koruma kendinizi koruma işlevi astral saldırıdan koruma kendinizi koruma işlevi astral saldırılardan kanama uygulama enerji fonksiyonu veya bir enerji türü işlev görmek veya potansiyeli açığa çıkarın bir güç veya enerjinin veya diğer enerji fonksiyonları klimana işlevseldir. Enerjiyi en üst düzeye çıkarmak veya mevcut enerji fonksiyonları, örneğin Hiterra, Zera, Kimanara, EA gibi işlevsel enerji bile veya sıradan vücut enerjisi, yani klimana boyutlarla sınırlı değildir. Enerjiye girebilir enerji ve madde boyutlarında. Kabarcık emp. Elektron parçacıklarının toplanması kendinden iç çekirdek desteğiyle. Böylece merkezleşmeyi oluşturuyor yuvarlak veya kabarcık şeklinde. Bu koşullar bir alan yayar çok güçlü elektromıknatıs. İşlevi cihaza zarar vermektir. Elektromanyetik alana odaklanarak zarar verebilir veya bozabilir yayılan bir frekans bir alette. Fırat, toplanacak enerji. Uygun malzeme parçacıklarının ayrılması verimlilik olarak yükle veya yükleme işlemini hızlandırın. Maddenin parçacıklarına pozisyon sırasına göre kendan inner core radyasyon katmanı Kriterra ile Zera arasındadır ama Zera'ya daha çok bağlıyım. Filagırha, yapı ayırma ışını ışığı nesnelerin düzeni ışık çözünen ışınlar ayrıştırma karşı ayırma enerji parçacıkları frekanslar ve dalgalar kuantum seviyesine kadar. Egatta, toprak elementinin bakımı bileşen haklarının yeterli düzeyde yerine getirilmesi bir mekanın elemanları ihtiyaç duyulan boşluklar egatta fonksiyondur. Kişinin adı egattar veya egattara, yani denetleyici bakımcı. Doğal unsurların dengelenmesi hizalama sırasında bir işlev hücreleri koşullandırmak, spesifikasyonları karşılamak veya egattar olarak yön.